Autopilotumuzda halen sıkıntılar çıktı. Zincirini yeni değiştirmiştik. Baya bir boşluk olduğundan dolayı devamlı atıyor. Araştırdık. Hatta Facebook'a da yazdık arkadaşlara. Sağ olsunlar birçok kişi cevap verdi. Şuradaki dişliler ve şuradaki, bilmiyorum görebiliyor musunuz? Bunlar bayağı yemişler kendisini. Fazla bir şey kalmamış bunlar şeylerinde. Ondan dolayı her 10-15 dakikada, yarım saatte bir autopilot kendiliğinden atıyor. Mecburu şu çarkı ve içindeki çarkı <clears throat> yenileyeceğiz. Ama yolumuz var. Bugün cumartesi burada. Tamirhaneler salı günü açılıyormuş. Pazartesi değil. Salı günü açılıyormuş. Ondan dolayı <clears throat> salıya kadar da beklemeyeceğiz. Manuel olarak yola çıkacağız. Yalnız bizim kayak kaptanımız, bilmiyorum, bana da kendisi anlatmıyor. Bez, talaş topladı. <laughs> Gres araya sıkıştıracak. <laughs> Ya tam bozacak ya da bir şeyler yapacak. Garmin'in motoru. Bu alet 3000 euro bunun değeri. Zaten ben bundan da bir tane ekstradan yedek olarak almayı düşünüyordum. Bugün şansa Danimarka'nın ikinci el sitesine baktım. Orada birebir aynısı, tıpkısını bulduk. Ve üstelik ikinci el değil, sıfır. Tabii ikinci elde satılıyor. Adam dükkanını kapatmış, emekli olmuş. 1000 euro. Tam 1000 euroya aldık onu. Bittikten sonra yarın deneyeceğiz. Arkadaşlar yarın çıkacağız. Burada şu an Sicilya'nın körfesindeyiz. İtalya'nın son ucundayız. Hava müthiş derecede rüzgarlı. Bir de bu autopilot o sıkıntı yaptığından dolayı buraya girmek zorunda kaldık. Şöyle size dışarıyı da göstereyim. Gerçi rüzgar biraz inmiş, uzun zamandır çıkmıyordum. Şurada bilmiyorum bayrakları görebiliyor musunuz? Evet. 35 knotlara kadar esinti vardı, rüzgar vardı. Ve üstelik burası korunaklı bir marina. Sabahleyin buraya geldiğimizde 32 knotlara rüzgarda geldik. Direkt baştan vuruyordu. O kadar sıkıntılı olmadı ama autopilot'u yapma niyetimiz vardı. Büyük marinada burada görünce geldik, buraya girdik. Merhaba arkadaşlar.
Ciao.
<laughs> Bizim taksi şoförümüz
Benvenuti a Reggio Calabria.
Severo kendisi.
È stato un piacere perché io sono molto innamorato dei turchi.
Böyle.
Turchia, viva la Turchia!
Daha önce Türkiye gelmiş. Türkiye'yi çok seviyor. Gerçi ben fazla anlamıyorum da anlatmaya çalıştı biraz söyle.
E io sono 40 anni che vivo con i diportista.
Kaptanmış kendisi. <laughs> Anlayan varsa bana tercümanlık yapabilir. <laughs> Kendisi Bodrum'a gelmiş daha önce.
Allora tu, un momento.
Evet.
Bizi alışverişe götürdü. Her tarafta bu kendi reklamları var. Kendi reklamını yapıyor. Götürdüğü yerler ucuz yerler bizi. Alışverişe gittik. Bize bir şey önerdi. Bilmiyorum ne kadar doğru arkası gelecek mi? Mazotu 80 kuruşa size getireceğim dedi. Tabii bozuk çıkmazsa her şeyi bana bıraktı. Ben getireceğim sana dedi. Şimdi bekliyoruz. Daha doğrusu marinaya gidiyoruz. Alışverişimizi yaptık. Toplu bir alışveriş yaptık. Taksi şoförü bizi bir yere getirdi arkadaşlar. Kendi yeri. Burada bir sürü sörf eşyaları falan var. Hatta kendisi bize şöyle bir teklifte bulunuyor. Niye diyor marinaya para veriyorsunuz? Kendi evi de burası lan. Geçin diyor buraya alargayla demirleyeyim diyor. Manzara çok süper. Aslında çok güzel bir fikir de. Biraz açık alanda kalıyor. Biz de fazla kalmayı düşünmüyoruz buralarda. Gitmeyi düşünüyoruz. Çok hoş bir yer, tatlı bir yer. Böyle aslında insan emekli olduğu zaman böyle bir yerde yaşayabilir. Karşı taraf Sicilya Adası. Sözde bize şu an mazot bidonları ayarlıyor. Aşağı yukarı 80 kuruştan litresini bahsediyor. Marina'da 1.50 euro. Umarım bize su karışık mazot getirmez. Ne getireceğini tam emin de değilim. Ama burayı gerçekten çok sevdim. Mali de çok sevdi. Bıraktım oynuyor, dolaşıyor. Bizim taksi işi olmadı. Taksi şoförünün mazot lafı boş çıktı. Getirmek istedi ama belli bazı sebeplerden dolayı alamadık. Sözü 80 kuruşa getirecekti. Gittiğimiz yerde bizi güzel yere götürdü. Kendi bir garaj gibi yeri vardı. Sörf yerleri falan vardı. Size çektim gösterdim. Orada şunları ikisini alabildim. Usturmacıları. Kılıfıyla beraber hazır böyle. Çok güzel fiyatı da verdi bana. Tanesini 20 Euro'dan iki tane aldım. 40 Euro. İşimi de görecek zaten ihtiyacım da vardı. Arka tarafa koymak için. Şu an İtalya Sicilya Boğazı'ndayız. Şu taraf gördüğünüz Sicilya, diğer taraf İtalya. Yanımıza büyük bir tane feribot geçti. Catania'nın. Catania da bildiğiniz gibi Sicilya adasının. Baya bir yol gelmiş. Bilmiyoruz artık nereye gittiğini. Seyrimiz güzel geçiyor. Dün bir marinada kaldık, dinlendik. Autopilotu yaptık. Çarklar birbirini yemiş. Yeni çark lazım. Bunun içinde zincir gevşeme yapmış. Kaya kaptan bir değişik bir yöntem kullandı. Talaş elbise parçalarını size az önce gösterdiğim gibi kres yağıyla karıştırdı. Motorun zincirin arasına sıkıştırdık. Şu an otopilotla gidiyoruz. Çok güzel gidiyor. Bu arada otopilotun motorun içini de öğrenmiş oldum. Nasıl açılıp nasıl yapılacağını veya parçaların değişmesi şekli nasıl olacağını.
Ve artı bu arada bir şey daha öğrendim. Sağ olsunlar Facebook'ta yazmıştık. Şimdiye kadar zencir bildiğim şey meğersem zencir değilmiş, zincirmiş. <laughs> Arkadaşlar biraz <laughs> laf yapsalar da buradan Alper abiye de selamlar olsun. Onun da sayesinde öğrenmiş olduk. Rüzgar kafadan esiyor. 18 knot, 19 knot. Motor seyir yapıyoruz. Boğazdayız çünkü. Ve rüzgar kafadan aldığımız için. Yelkenlerimizi açmadık. Aşağı yukarı 6-7 mile Sicilya üst körfezi bitiriyoruz. Oradan bir diğer tarafa doğru döneceğiz. İspanya'ya doğru. Tabii Sicilya'nın bitmesi bir iki gün sürecek bizim için. Sicilya Adası'nın üst kısmındayız. İlk misafirlerimiz geldi. Bilmiyorum kaç tane delfin var burada. Yunus balığı. Ama çok tatlılar. Bayağı 10-15 dakikada bizimle beraber yüzüyorlar, yarışıyorlar bizimle. Tabii biz <laughs> gezgin geçemeyeceğiz kendilerine, ayrı mesele. Mali ilk gördüğünde delirdi. Kaya kaptanı orada. Mali'yi bağladık tabii. Resmen akrobatlık yapıyorlar. Hava çok güzel. Rüzgar neredeyse yok gibi. Yelkenlerimiz de açık olduğu halde fazla faydası olmuyor. Şimdi Sicilya'nın üst kısmına doğru gideceğiz. Orada yakıt ikmali yapacağız. Ondan sonra uzun bir yola çıkacağız. Bir sürü vardı. Diğerleri ayrıldı bizden. Yalnız bu bırakmadı. <laughs> Halen bizimle gidiyor. O kadar hızlı yüzüyor ki sağa sola yakalayamıyorum. <laughs> Şu an Sicilya Adası'nın en ucundayız. San Vito Lo Capo diye bir ufak bir şehir. Çok tatlı da gözüküyor. Karşı taraf merkez sanırım. Turistlik güzel plajı var. Dün gece buraya geldik. Alarga'da kaldık. Mazot alacağız buradan.
Buradan sonra da direkt Sardunya Adası'na geçeceğiz. Mazot fiyatı da 1.56. Biraz tuzlu. Yalnız autopilotumuzda halen sıkıntı var. Söküp ona tekrar bakacağız. Aşağı yukarı son 2 gündür hep manuel geldik. Nöbetleşe nöbetleşe dümen başında dura dura. Çünkü devamlı halini atıyor. Zincir işi tamam. Ama balatalarda sıkıntı var diye düşünüyoruz. 1-2 saat uğraşıp bakacağız. Olursa olur, olmasa dümen başında gideceğiz. Rüzgar çok güzel. Tam yelkenlik bir rüzgar. Aşağı yukarı 12-14 knot esiyor. İlerilerde. Burada 8-10 knot. Mali'de alıştırdık tuvalete. Yalnız tuvalete derken gerçek tuvalete alıştırdık. <laughs> Dışarıya işemiyor. İçerideki banyo tuvalet yaptık onun için. Sıkıştığı zaman oraya bırakıyoruz. İşini orada görüyor. San Vito Lo Capo'dan çıktık. Sicilya'nın en üst köşesinden. Şu an seyrimiz Sardinya Adası'na doğru. Bir 3-4 saat autopilotla uğraştık. Tekrar söktük. Balatalara biraz baskı verdik. Taktık. Şu an normal çalışıyor. İleride yine sıkıntı yapardı ama umarım yakın bir zamanda yapmaz. Yoksa tüm gece manuel olarak gideceğiz. Sardunya Adası aşağı yukarı 200 mil. Bir 36 saatlik seyrimiz var. Hava sabahleyin tam bir yelkenlik havasıydı. 12, 14, 16 knotlara kadar esiyordu. Şimdi açıldık. Hava döndü. Rüzgar düştü <laughs> şansımıza. 4-5 knot. Yelkenlerimiz açık ama fazla faydası olmuyor. Yine motor seyirle gidiyoruz. Umarım yakın zamanda tekrar rüzgarımızı buluruz. Sicilya'nın bilmiyorum görebiliyor musunuz? Çıkış yeri bayağı uzakta kaldı. Yarın geceleyin büyük ihtimalle Sardunya Adası'ndayız. Orada ne kadar kalırız? Ona herhangi bir plan yapmadık. Şu an yiyeceğimiz, içeceğimiz, mazotumuz hepsi tam. Fulladık. Tabii bir de hava durumuna bakacağız. Eğer hava güzel olursa, yani fırtına falan olmazsa herhalde Sardunya Adası'nda bir gece kalırız. Ufak bir tur atarız. Ondan sonra İspanya Palma tarafına geçeriz. Şehre inemiyoruz. Karantinalı gibi. Koronadan dolayı biz buradan transit geçiş olarak gösterdik. Mazotumuzu alıyoruz. İşte bugün ben iki sefer bir nevi kaçak olarak şehre gittim. Birkaç tane Vida lazımdı, civata lazımdı. Bir tane hırdavatçı bulduk. Sağ olsun oradaki balıkçı arkadaşlar bize gösterdi. Mali'yle beraber gittik, oradan alışverişimizi yaptık. Geldik. İki sefer gitmek zorunda kaldım çünkü eksikler çıktı tekrar. Onları tamamladık. Denizimiz güzel. Aslında dingiyi arkaya atacaktım. Arka diyorum pardon, ön tarafa. Sardunya Adası'nda ön tarafa atarım onu. Güneş yeni yeni doğuyor. Tam gözükmüyor ama. Harika bir manzara. Güneşin doğuşu gerçekten güzel. Biz Danimarka'da hava bulanık veya yağmurlu olduğundan dolayı, kapalı olduğundan dolayı fazla güneşin doğuşunu göremiyoruz. Yani güneşin doğuşuna hasret kaldık. Tabii bir de burada tamamen ayrı. Güneş denizden birleşiyor. Bu daha güzel bir duygu. Şanslıyım. Son günlerde sık sık güneşin doğuşunu seyredebiliyorum. Deniz biraz dalgalı. Rüzgar pupadan esiyor. Onun için motor yelkeni yapıyoruz. Zaten şu an 4,5 knot gösteriyor rüzgar. Yelkenli de yavaş yavaş öğreniyoruz. Zevkli. Hele hele motoru kapattığın zaman sadece deniz sesi oldu mu tamamen bir ayrı tadı oluyor. Ama şansımıza çıktığımızdan beri öyle fazla yelken yapacak bir rüzgar yakalayamadık. İki sefer fırtınaya yakalandık. 28-30 knot. Onda da cesaret edip açmadık. <laughs> Zaten onu yapmak için de benim için de daha çok erken. Bir de İyon Denizi Kaplan dediğine göre değişik, çok oynuyor, çok hareketli. Bir bakıyorsunuz çarşaf gibi. Bir bakıyorsunuz dalgalar teknenin yönünü değiştirecek kadar sert. Sicilya Adası'nda çok müthiş bir akıntı vardı. İlk autopilot arızasından sonra ilk 2-3 saat dümeni tutmakta da bayağı bir zorlandık. Çünkü devamlı kendisini sağa sola kırıyordu bir de dalgalardan dolayı. Şimdi biraz rahatladı dümen. Daha rahat tutabiliyoruz. Genelde 280-285 arası gidiyoruz. Şöyle bir daha size güneşi göstereyim. Şu güzelliği görüyor musunuz arkadaşlar? Harika ya. İnsana huzur veriyor. Aşağı yukarı 24 saattir yoldayız. Dün sabah çıkmıştık Sicilya Adası'ndan. Sardunya Adası'na gidiyoruz.
12-13 saatlik bir yolumuz var. Seyrimiz var. Tek sıkıntımız autopilot. Çıktıktan 1-2 saat sonra autopilot tamamen kafayı yedi. Motorunda sıkıntı. Yani neredeyse 20-22 saattir dümen başındayız. Kaptan arkadaşlarla beraber bir o geçiyor, bir ben geçiyorum. Sırayla gidiyoruz, dinleniyoruz. Denizde de çok dalga olduğu için dümeni neredeyse hiç bırakamıyoruz. Sürekli başındayız. Çok çabuk rota değiştiriyor. Autopilotu yapma durumumuz da şu an yok. Çünkü daha önce iki sefer söktük. Uğraştık. Değişik şeyler denedik. Söküp takması yarım günümüzden fazla zaman alıyor. Ve sonuçta bir netice almadığımız zaman daha kötü. 5 saat uğraştık aşağı yukarı. 2 saat kullanamadık. Bu da tam bir moral bozuyor. Onun için hiç autopilotu şu an yapmayacağım. Ta ki İspanya'ya geçecek kadar. Danimarka'da bir tane buldum motor. Normal fiyatları 3000 euro. 1000 euroya anlaştık. Yani şöyle bir düşüncemiz var. Palma'ya gittiğimiz zaman Danimarka'dan Palma'ya gönderteceğiz. Orada bir iki gün, max 3 gün içinde elimize olacağını düşünüyoruz motorun. Takması zaten kolay. Ondan sonra kalibresi yapılacak. Kalibresini yaptıktan sonra bir sıkıntımız kalmayacak. Ha, bu elimdeki motoru da bilmiyorum yapabilir miyim onu bir ustaya verip de. Çünkü hem dişlilerde sıkıntı var, balatalarda sorun var. Fiyatlarını da bilmiyoruz. Belki dişlilerle balataların değiştirmeye kalksak yeni fiyatına gelebilir. Belki de ucuz alabiliriz. 30 saattir seyirdeyiz. Sardunya Adası'na geldik. Sardunya Adası'nın başlangıç yeri, ilk deniz feneri. Seyrimiz biraz zor geçti. Autopilot'tan dolayı tüm gün, daha doğrusu son bu 30 saatin 28 saati dümen başındaydık. Burada bir marina var. Şu köşe döndük mü? O marinaya geçeceğiz. Bu gece marinada geçireceğiz. Yarın sabah öbür uca gideceğiz. Orası fazla değil, bir aşağı yukarı 40 millik bir yolumuz var oraya. Orada Alarga'da kalacağız. Oradan da direkt seyrimiz, rotamız Palma olacak, İspanya. Evet. Güzel gözüküyor. Da bayağı bir dağlık, kayalık. Şu an dümeni kaptanı bıraktım. Size bir çekim yapayım dedim. Rüzgar da bayağı, son bir saattir rüzgar çıktı. O da bir <laughs> fazla işimize yarayamadı. Umarım sesim geliyordur. Sardunya Adası'na geldik. Cala Caterina diye ufak bir köydeyiz. Şehir merkezi 3 kilometreymiş. Marinası güzel. İçeride alışveriş yerleri var. Pizzeria, restoran, bar gibi yerler. Öyle yani büyük alışveriş yeri değil. Ama marinanın kendisi büyük.
Biz buraya bordoladık. Bu şekilde. İnternet, elektrik, su her şey içinde günlük 50 euro ödeme yaptık. Baya bir korunaklı marina. Çünkü dışarıda akşama fırtına geliyor. Baya bir fırtına var diyorlar. Bilmiyorum artık ne kadar şey falan. Geceyi burada geçireceğiz. Manzaramız da güzel. Karşı dağlarımız falan. Şöyle bir manzara var. Dağ derken Danimarka'da hiç dağ yok. Tamamen düpdüz bir ova. Konya Ovası gibi. Sadece bol yeşillikli güzel yer yalnız. Burada geceleyeceğiz arkadaşlar. Yorulduk da. Aşağı yukarı 30 saatlik bir seyrimiz oldu. Bir de autopilottan dolayı hep dümen başında olduğumuz için harbiden yorulduk. Kaya Kaptan pizza getirmeye gidiyor bize. Büyük ihtimalle pizzamı yiyip manzarama bakarım. Güneşin batışını izlerim. Daha sonra da yatarım.